Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine çok farklı bir şey yapacağız dostlarım. Biliyorsunuz birkaç gün önce Cartoon Cat'te mesaj açmıştık arkadaşlar ve Dila Kent'le alakalı bir şeyler olmuştu. Bugün Cartoon Cat'in böyle animasyon filmlerini izleyeceğiz. Daha doğrusu gerçekten Cartoon Cat'in bir filmi çıkmış arkadaşlar. Kısa bir filmi çıkmış. Onu izleyeceğiz. Bakalım Cartoon Cat son zamanlarda dediğim gibi size yine gündeme gelmeye başladı olan telefonumu arıyorum yarım saat. Ha, bulayım. Tamam tamam buldum, tamam sıkıntı yok. Gündeme gelmeye başladı arkadaşlar. O yüzden ben de bana bir Cartoon Cat mesaj atmış. Şimdi mesajı size göstereceğim. Onun gerçek Cartoon Cat olup olmadığını size sormuştum. Siz de gerçek Cartoon Cat olabileceğini söylemişsiniz. Bugün biraz daha araştırma yapacağız. Bakalım Cartoon Cat tekrar piyasaya mı çıkıyor? Dila Kent'te bir olaylarım var falan filan. Birileriyle bir şeyler oluyormuş gene. Onu araştıracağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben videomuzu açarken aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala takip etmezseniz, takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayan veya eğer bu videoyu beğenmeyen varsa mutlaka videoyu beğenirse çok sevinirim dostlarım. Daha fazla sizi tutmadan önce şöyle mesajı göstereyim. Hatta saatte göstereyim. Saat şu anda üç kırk arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuzdur herhalde. Saat şu anda üç kırk. Bugün bir farklılık yapacağım ve ekran kaydını başlatmayacağım arkadaşlar. Filmi birlikte böyle yan yanımda böyle koyacağım size. Böyle yanımda izliyormuşsunuz gibi yapacağım. Yani aklımdan öyle bir şey geçti şu anda. Umarım <laughs> becerebiliriz. Umarım becerebiliriz. Göreceğiz. Şimdi telefonumda bayağıdır, daha doğrusu WhatsApp'tan Cartoon Cat'le konuşmalarımıza girmiyorum. Cartoon Cat'le konuşmalarımıza gireceğim. Bakalım bana bir mesaj falan atmış mı? Yok, atmamış arkadaşlar. Tamam, Cartoon Cat bize hala mesaj atmadığına göre sıkıntı yoktur. Biraz sonra belki ben ona mesaj atarım. Bir önceki bölümümüzde Cartoon Cat işte fotoğraf fotoğraf atmıştı. İşte ben böyle gülmüştüm falan filan ama e, siz gerçek olabileceğini söylemişsiniz. Bakın burada konuşmalarımız var zaten arkadaşlar. Cartoon Cat'te bir önceki videomuzda konuşmuştuk. Neyse, yine biraz sonra mesaj atarım arkadaşlar. Ama ondan önce dediğim gibi siz de bir dizi mi? Dizi nereden çıktı? Kısa bir film izleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda hatta başlatıyorum. Hatta sesi de şöyle dışarı verdiğim zaman öf var ya, manyak manyak bir video olacak bu ya. Tamam, şöyle yaparsam bakayım. Tamam, süper. Bu video süper <laughs> süper olacak arkadaşlar. Burada da ikinci kanalım var. Bakın e, yaklaşık bir aydır Minecraft videosu gelmiyor. Merak etmeyin. E, en kısa zamanda, hatta bir hafta içerisinde falan manyak gibi Minecraft videoları buraya gelmeye devam edecek arkadaşlar. Şimdi sizi nasıl koysam aslında kamerayı şöyle bir yere koymak istiyorum ki birlikte izleyelim. Hatta elimde de tutabilirim ya. Aynen, ben elimde tutsam ya kamerayı şöyle. Bu aa, yansıma mı görüyoruz? Merhaba. Şimdi bugün bir değişiklik yapıp böyle bir şey yapmak istedim arkadaşlar. Hatta madem öyle izleyeceğiz, şunu şuraya alsam tamam mı? Benim buradan da izleyebiliriz bence. Tamam, böyle yapalım arkadaşlar. Bakalım şimdi sesli olmamız gerekiyor. Bakalım nasıl filmmiş. Şimdi bir adam böyle şey yaptı. Ne yaptı böyle, ateş etti falan filan, motora bindi, motoru çalışmadı yalnız. Allah Allah. Helikopterler falan var. Şimdi soracağınız niye ekran kaydını başlatmıyorsun? Niye şey yapmıyorsun? Telif hakkı var arkadaşlar muhtemelen videoda. Videoda telif hakkı olduğu için bu şekilde çekmek zorundayım. Başka türlü telif hakkına giriyoruz. Şöyle koltuğda gel lan. Ha. Koltuğa çekip telif hakkına giriyoruz arkadaşlar. Videoyu izleyemezsiniz. Ben sizin için çabalıyorum. Siz videoyu izleyin diye. O sırada da like atmıyorsanız like atın. Hazır böldük videoyu, durdurduk, like atın. <laughs> Her neyse hadi devam edelim. Şimdi şöyle bakalım. Ne oluyor? Helikopter helikopter girdi lan. Bu nasıl film oğlum? Ne oluyor? Helikopter falan devreye girdi. Adam kaçıyor. Aa, hırsız! Kesin hırsız bak. Bu adam kesin hırsız arkadaşlar. Demeyin demeyin bak.
Oo, kovalıyor bak bak. Ana. Bu adam bu adam kesin hırsız arkadaşlar. Bak deme demek tipini bak göstereyim suratını. <laughs> Bir yerde görürseniz hemen ihbar etmeniz gerekiyor. Discord'da kapatayım şöyle lan. Discord kenarda gözüküyor şu WhatsApp açıldı. Eyvah eyvah. Tamam, kapattım. Okey, orası kaldı. Bak tipini gördünüz mü arkadaşlar? Bu adam bak ben size diyeyim, bu adam hırsız olabilir. Bakayım bir şeyler yapıyor bak bak. Ev, evimi evi soyacak ha. Şu hareketlere bakın arkadaşlar. Manyağa bak, evimi evi soyacak lan. Sanki elindeki çantayla zaten bir yerleri soymuş, o soymayı yetmemiş bir de tabi bunun Cartoon Cat'le alakası ne? Acaba adam kart Cartoon Cat'e mi dönüşecek derken muhtemelen sanırım Cartoon Cat arkadan geçti arkadaşlar. Şimdi adamla ben umarım gözüküyoruzdur. Selamünaleyküm, görüyoruz mu lan? Vallahi çok zor şekilde kamera bas. <clears throat> Cartoon Cat! Lan! Ateş ediyor bak Cartoon Cat'e. İşe yaradı mı? Ne oluyor lan? Mermiler Cartoon Cat'e gitmiyor. Lan! Cartoon Cat mermileri tutuyor bakın. Nasıl oluyor lan o? Ana! Bak bak. Hala seslere bak. Düşürdü lan mermileri. Ana! Oğlum o nasıl oldu lan? Arkadaşlar yalnız çok korkunç duruyor. Cartoon Cat sanırım gerçekten geri döndü. Yani e, bayağıdır piyasada gözükmüyordu ama sanırım gerçekten geri döndü arkadaşlar. Baksanıza. Eyvah eyvah, surata bak. Ana çok çirkin ya. Adam böyle haç maç gösteriyor. Oğlum haç işe yarar mı lan? Lan! <laughs> Dua edeceksin. Neyse. Tövbe tövbe. <laughs> Para veri baktı haç işe yaramadı, para vermeye başladı. Ne oluyor lan? Ya kartı, oğlum Cartoon Cat'in telepatik güçlerim var. Şöyle yaptı, şey açıldı. Ah, para çalmış adam gerçi. Ben size demedim mi? Ben size demedim bu adam hırsız diye. Ben size dedim bu adam hırsız diye. Bakın hırsız çıktı. Ben zaten demiştim size arkadaşlar bu adam hırsız diye. Allah Allah ya. Acaba Dila Kent'i falan görür müyüz arkadaşlar bu videoda? Sonuçta Cartoon Cat, sonuçta Dila Kent'te de bir şeyler olmuştu. Bizimki de bizim arkadaşlarım da benim arkadaşlarımda da bir şeyler olmuş ama bilmiyorum. O ne lan? Elim eli uzuyor ya. Allah Allah. Arkadaşlar ne, ne yap? Adam mı? Adam aslında hırsız lan. Ben şu an ben şu an Cartoon Cat'i taraftarıyım arkadaşlar. Adam zaten hırsız değil mi? Adam zaten hırsız. Ya adam zaten hırsızsa ben Cartoon Cat'i taraf, tarafındayım şu anda. Adam hırsız. Kart, yani adam kötü. Cartoon Cat şu an aslında iyilik yapıyor. Ama adamı da öldürmesine gerek yok bence. <laughs> Yani bilmiyorum arkadaşlar. Adamı da öldürmesine bence gerek yok diye düşünüyorum. Allah Allah. Oğlum telefon da titreyip duruyor. Mesaj mı geliyor lan? Dur bakayım. Arkadaşlar telefon titreyip duruyor ama. Şimdi bir saniye. Şöyle aç. Ana. Arkadaşlar. Lan. Dila Kent elimde yazıyor. Bak bak. Elimde, evet. Dila Kent elimde yazıyor. Bir dakika arkadaşlar bakın fokus at. Oğlum kamera niye fokus atmıyor? Lan! Fokus at şuraya. Aa çok iyi. Harika. <laughs> Harika. Oğlum fokus atsana şuraya. Heh. Dila Kent elimde yazıyor. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Cartoon Cat. Benim kameranın fokusu bozuldu ya. Dila Kent elimde yazıyor arkadaşlar. Bak bak Cartoon Cat dila kent elimde yazıyor.
Kamerada fokus atsa zaten şaşarım ya. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bakın. Bakın Dila Kent elimde yazıyor. Na, nasıl elinde lan? Dila Kent nasıl elinde olabilir? Sesi açıyorum arkadaşlar, bir saniye. Şuradan ses aç, ses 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 ses. Tamam. Arkadaşlar ses kaydı attım. Umarım ses kaydını dinler ve bana mesaj atar. Lan oğlum filmini izlerken bir anda nasıl oldu da Dila Kent elimde yazdı lan? Bir dakika. Ben tam Dila Kent olayı ne falan diye soracaktım. O yüzden mi oldu? Filmde ne oluyor? Allah Allah, filmi de merak ediyorum. Mesajı da merak ediyorum. Telefonu da şöyle tutayım da mesaj falan gelirse görelim bari arkadaşlar. Adamı şu an dövüyor. Adam bayağı dövüyor şu an. Şu telefonu şuraya koyabilir miyim acaba? Şöyle koysam. Tamam. Telefon orada arkadaşlar. Mesaj gelirse göreceksiniz de. Ya arkadaş bu nasıl oldu ya? Bak bak hareketlere bak, gözlere bak. <gasps> Aa! Gözlerinden ışık çıkıyor lan. Bunun gözlerinden ışık çıkıyor muydu oğlum? Ana! Aa, yere düştü. <laughs> Hırsız yere düşürdü. Eyvah eyvah. Mesaj da gelmiyor ha. Bir gözüm de telefonda ama mesaj gelmiyor. Allah Allah. Eyvah. Adam adam da ölmedi ha. İyi ölümsüzmüş. <laughs> Yarım saattir Cartoon Cat dövüyor, adam ölmedi bir türlü. Şimdi hala peşinde. Kolu ne oldu lan? Cartoon Cat küçüldü. Ha, kapıdan geçebilmek için küçüldü. Tren geçiyor. Adam kapıdan geçebilmek için küçüldü ya. Filmin sonu nereye varacak acaba? Gerçekten merak ettim. Şu anda filmin sonu yani nereye varacak? Adam şu an kaçıyor. Hala kaçıyor yani. <laughs> Cartoon Cat'i dövmeye devam ediyor. Allah Allah, bak burada. Filmin sonu acaba nereye bak, el sallıyor. Kolum kanamış lan onun. Cartoon Cat'in kolu kanamış herhalde arkadaşlar. Bak bak tuttu. İstediği gibi kendini büyütüp küçültebiliyor bu Cartoon Cat ya. O özelliği çok iyi arkadaşlar. İstediği yerden istediği şekilde geçebiliyor ya. Adam hala kaçıyor. Vay ar- Oh! Adam yerden çıktı. Bu ne be? Cartoon Cat çok güçlenmiş arkadaşlar. Bu bu kadar güçlü değildi. Bak yere giriyor, yere yerden çıkıyor. Yerin altından hareket ediyor. Bu, bu, bu kadar güçlü değildi bu. Nasıl olabilir oğlum bak. Bak bak. Bu kadar güçlü değildi lan. Aa! O nasıl oluyor ya? Cartoon Cat bu kadar güçlü değildi arkadaşlar. Bu işte bir ters te, işlik terslik işlik var. <laughs> Konuşamadım. Ha, el sallıyor bak. Psikopat ya, gerçekten psikopat ya. Bak bak her yerde. Lan ikiye mi bölündü yoksa? Bak ana. Aa! Şimdi küçücük oldu. <laughs> Ana! Çok garip arkadaşlar ya. Aa, ezdi. Ezemedi ki, kocaman olmuştur şimdi kesin. Allah bilir şu an. Şu an var ya kocaman. Aynen harbiden kocaman oldu. Tam bize kocaman.
Adam ezdi. Adam Cartoon Cat'i ezmişti ya bu ayağında. Cartoon Cat kocaman oğlum adamı ezdi. Yani sonunun gerçekten bu şekilde biteceğini tahmin eden varsa ben yani önünde eğiliyorum saygıyla. Gerçekten sonunun bu şekilde olacağını kimse tahmin edememiştir diye düşünüyorum. Tahmin edenler varsa gene de yoruma yazsın arkadaşlar. Neyse ben şimdi kaçıyorum. Ka Cartoon Cat'ten bir mesaj gelirse arkadaşlar en kısa zamanda tekrar size göstereceğim. Bakalım Cartoon Cat tekrar mesaj atacak mı? Telefonum kırılmadıysa tabii. E, Cartoon Cat mesaj atarsa e, video kaydına gireceğim arkadaşlar. Daha fazla Cartoon Cat gizemini araştırmamı istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi kaçıyorum. Aşağıdaki videoları devam edin. Dediğim gibi Berke Ağıllı kanalında Minecraft videoları en kısa zamanda devam edecek. O yüzden orayı da takipte kalmayı unutmayın. Zilleri açın. Çünkü Minecraft videoları en kısa zamanda kaçırmayın ha. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hey. Siz yabancı değilsiniz. Oradan Minecraft'ta canlı yayınlar falan da yapacağım. Haberiniz olsun. İki, Berke Ağıllı iki kanalında canlı yayın yapacağım. Minecraft canlı yayını. Haberiniz olsun ha. Şş. Herkese söylemeyin hala. Hadi bay bay.